Bırak beni. Polisler birazdan beni kurtaracak. Çabuk beni bırak. Sen görürsün. Birazdan beni polisler kurtaracak.
Nisa'ya bir sürü abur cubur aldım. Altın paralar, ne ararsanız var. Bakalım Nisa nerede? Arabaya mı gitti acaba? Hemen onu bulup vermeliyim bunları ki eminim çok sevinecek. Nisa neredesin? Arabada mı acaba? Neyse bu abur cuburların hepsini arabaya koyayım. Bakalım nerede bu kız? Arayıp bulacağız. Şimdilik sen burada bekle bakalım abur cuburlar. Arabaya koyalım seni.
Aa, bu ne ya? Ne kokuyor burada? Ay çok güzel havuç kokuyor. Ay canım da çok çekmişti. Arabanın içine mi koydu ya? Abur cuburlar da vardı sanki. Şu arabanın içine bir bakayım. Ay hemen gireyim, burada bir yerde olmalı. Öf, aa, kapı da açıkmış. Ne çabuk açıldı ya hiç uğraşmadan. Ay bakayım bu abur cuburlar nerede? Aa, bu abur cuburlar nerede? Onları hemen bulmalıyım. Aa, evet, buradan bir koku geliyor. Aa, bu da ne? Buldum. Ay şu kapıyı kapatayım da rahat rahat yiyeyim.
Nisa, aa, Nisa ne yapıyorsun anneciğim sen orada ya?
Anne.
Aa, ben de her yerde seni arıyorum.
Anne oradaydım.
Neredeydin?
Oyun oynuyordum.
Aa,
Alsana ya. Oh, heh, kapandı. Kimse beni görmesin. Annesi gelmeden bunları hemen yemeliyim. Havuçtan başlayayım. Çok lezzetli gözüküyor. Ay bayıldım, tam da bana göre.
ne yapıyorsun orada? Ben de sana bir sürü abur cubur almıştım.
Ay çok lezzetliymiş. Bayıldım ben buna. Ay karnım da doymadı. Çok lezzetliymiş sıra bunda. Neydi bu acaba ya? Limonlu mu? Aa, limonlu gibi kokuyor. Evet, bunu da yemeliyim. Öf, karnım da çok acıkmış ya. Bu tabağın hepsini bitirmem lazım. Ay yakında. Ay bunu da yiyeyim. Çok lezzetliydi. Bir tane daha yemek istiyorum.
Anne biliyor musun?
Ne oldu?
Deli atı görmüşler.
Deli atı mı görmüşler? Deli at ne ya?
Evet.
Bu da ne ya? Bu ne böyle? Keke benziyor. Ay ben bunu da yiyeyim en iyisi. Ay bunun kabuğu mu var ya? Ay neyse bunu da böyle götüreyim.
Nisa ne atından bahsediyorsun sen ya?
Anne deli at görmüşler.
Aa, inşallah bizim abur cuburlarımızı yememiştir.
Anne nerede abur cuburlar?
Evet.
Ay biraz daha yiyeyim ya. Şu altın renginde olan ne öyle ya? Aa, Aa, ne güzel parlıyor. Gerçek mi bu acaba? Bir kontrol edeyim dişlerimle. Aa, gerçek mi ne? Altın mı koymuş? Aa, bu ne ya? Bu ne böyle? Nam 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 nam, çok lezzetliymiş ya. Aa, başka yok mu ya bundan?
Arabaya koydum anneciğim. Arabaya girmiş olabilir mi? Hadi koş arabaya bakalım.
Ne kaldı burada? Bir bakayım. Ay, yine bir kek. Evet, onu da yiyeyim. Sıra şu çikolatalara gelsin. Onların tadını çok merak ediyorum.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Nisa, arabanın anahtarı sendeydi değil mi? Ay ver bana anneciğim, ver. Ay bende kalsın bu anahtar. Ay iyi ki anahtarı sana vermişim.
Eyvah, birisi geliyor. Bu da kim öyle ya? Bu da kim öyle? Eyvah, birisi geliyor. Hemen yiyeyim bunları.
Hadi koş arabaya bakalım anneciğim. Koş koş koş.
Kapıyı kilitleyeyim. Birisi gelmeden kimse kapıyı açmasın. Oh be. Kilitlendi galiba. Kilitlendi mi kilitlenmedi mi anlamadım. Neyse ben bu yere bir yere saklanayım en iyisi. Ay, görmezler inşallah. Kafamda kocaman, burnumun haline bakın, dışarıdan gözüküyor mu acaba? Eyvah, sesler yakınlaştı. Bir an önce ben buradan kaçmalıyım. Bu kapı açılmıyor mu ya? Ay Allah, kilitli kaldık burada. Şu üstte bir pencere gibi bir şey var. Buradan çıkabilir miyim acaba? İnşallah buradan çıkarım. Bir an önce kaçmam lazım buradan. Ay, burası ne böyle ya? Sesler iyice yakınlaştı. İnşallah beni görmezler. Nasıl çıkacağım buradan? Öf ya, burada kilitli kaldım.
Ne oldu Nisa?
Bak oraya.
Hii! Ah Nisa, o da ne? Arabamıza binmiş. Deli at gelmiş anneciğim. Arabamızdaki tüm abur cuburları yemiş mi? Ay Nisa içeride kalmış gibi, çıkamıyor gibi değil mi? Ah, ah deli at, ne yapıyorsun sen burada? Ah gel Nisa gel, kızalım buna. Gel deli at, ne yapıyorsun sen burada ya? Çabuk çık arabamızdan, in arabamızdan.
Ya ben de çıkamıyorum zaten. Burada kilitli kaldım. Görmüyor musunuz? Allah Allah. Sığmadım zaten bu arabaya. Ben de çıkmaya çalışıyorum. Nasıl çıkacağım? Kurtarın beni.
Nisa yardım istiyor bizden, görüyor musun? Aa, yaramaz, bir şey söyleyeceğim. Bence onu var ya polislere teslim edelim, tamam mı? Aa, bu yaramazı gizli gizli, çünkü arabamıza girmiş, abur cuburlarımızı yemiş.
Hayır, hayır, beni polise teslim etmeyin. Tamam, bir daha gelmeyeceğim, söz veriyorum. Lütfen beni buradan çıkarın. Lütfen. Eyvah, bunlar beni polise verecek. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmam lazım, düşünmem lazım. Arka kapıdan mı çıksam acaba? İnşallah arka kapı açıktır. Evet evet, oradan çıkmalıyım. Ay of, sığamıyorum ben ya. Ne akla hizmet buraya girdim. Açılsana kapı ya, açılmıyor. Açılsana. Of, Nisa ile Melisa'nın annesi. Polisi çağıracaklarmış. Polis gelirse ne yaparım ben ya? İyi ki bir acıktık, arabanıza bindik. Ne var sanki ya? Ay, çıkmam lazım buradan. Pencereden mi çıksam acaba? En iyisi bu arabayı çalıştırmayı deneyeyim. Evet evet. Bir de bana deli derler. Çok zekiyim. Ay Allah.
Nasıl çalışıyor ki bu araba? Burada bir yerde anahtar gibi bir şey olmalı. Nerede bu anahtar?
Nisa ne yapıyor bu anneciğim? Arabayı çalıştırmaya çalışıyor.
Burada pedal gibi bir şey var. Onlara mı bassam ki?
Nisa, Allah'tan arabanın anahtarı bizde. Nisa, evet, ne yapalım biliyor musun? O kaçmadan polisi çağıralım Nisa. Hemen bir şey söyleyeceğim. Şu düğmeye basınca polis alarmı çalıyordu değil mi? Nisa, şuradaki düğmeye basacağım. Şimdi hazır mısın? İniyor musun arabadan? İnmiyor musun? Bak şimdi 3'e kadar sayıyorum. 3'e kadar saydıktan sonra polisi çağıracağım. Bu sirene basınca polis geliyor.
Hayır, polisi çağırmayın. Tamam, bir daha girmeyeceğim. İçeride kilitli kaldım. Kapıyı açarsanız çıkacağım. Bir daha da gelmeyeceğim zaten, merak etmeyin.
Nisa içeride kilitli mi kalmış ya? Bunun hiç aklı yok mu? Hadi bir Nisa bir denesene. Gördün mü? Gördün mü şaşkın? Kapı açıkmış.
Kapı açık mıymış ya? Bir saattir ben neden uğraşıyorum bununla?
Nisa koş yakalayalım. Nisa kaçıyor. Nisa kaçıyor. Yakalayalım onu Nisa. Şimdi sen görürsün deli at. Bak çalıyorum polis sireni. Gel buraya.
Polis sireni çaldı, ben gidiyorum.
Nisa şuna bak ya. Nasıl kaçıyor değil mi Nisa? Ay yaşasın. Arabamızı kurtardık Nisa, uçak.
Ya anne.
Bir şey söyleyeceğim. Abur cuburlarımıza bakalım. Olan abur cuburlarımıza ne oldu acaba Nisa? Hadi gel bir bakalım. Abur cuburlarımızın hepsini yemiş mi? Ben oraya koymuştum. Aa Nisa, inanmıyorum. Hepsini yemiş herhalde. Ben buraya koymuştum.
Çubuğu da yemiş.
Bakayım. Aa, Nisa yaşasın. Bak burada çikolata ve kek kalmış Nisa.
Anne.
Yaşasın. Bunları kurtarabilmişiz Nisa, değil mi?
Evet.
Çok şükür hepsini yiyememiş Nisa. Demek ki çabuk fark etmişiz Nisa.
Evet anne sen.
Çak. Attan arabamızı ve abur cuburlarımızı kurtardık.
Anne. Sen altın şeker almış mıydın?
Evet, altın çikolata almıştım anneciğim. Onları yemiş. Çok üzgünüm. Neyse, bir daha arabanın kapısını sakın açık bırakma, tamam mı anneciğim? Bak görüyor musun? Deli at geldi. Tüm abur cuburlarımızı yiyecekti neredeyse. Bu sana ders olsun, tamam mı? Arabanın kapısını açık bırakmak yok.